Sadece pezevenkliğimi yapıyorum bebeğim.
Sen bize paramızı ne zaman vereceksin?
Evet.
Üstünde yirmi beş dolarlık çek var.
yirmi beş dolar mı?
Ve çek mi?
Siz fahişeler bölüşebilirsiniz.
Sen kime fahişe diyorsun fahişe?
Sen kime fahişe diyorsun fahişe?
Hadi pudra.
Ben hazırladım.
Aa, bu bizim Asyalı Pupke dedi.
Gel tatlım.
Hayır, hayır, hayır patron. Bu Run M S G, evet. Ay, ne dinliyorsun kardeşim?
Wu-Tang.
Wu-Tang, Wu-Tang.
Hmm.
Size acı getirdim beyninize göre.
Oo, thank. E, e,
Wu-Tang. Size acı getirdim.
Biz o için saçmalık gideriz.
hayır, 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 dinlemeyin.
Bak biz bunu yaparız.
Hop, hop.
Aa, hayır, dans edemiyorum.
Aa, kes şunu pudra. Bence otursan daha iyi olacak.
Şimdi senin o lanet olası badem gözlerini oyacağım.
Aa, hayır, hayır, hayır patron, hayır, hayır.
Beni anladın mı?
Bunu yapma lütfen, lütfen. Belki de paramızı ödemeye gelmiştir, ne dersin? Evet, paramızı.
Hayır. Aslında ben kızlar için geldim.
Oo.
Aa, hayır.
Aslında sen gidip annenin memesini emmeye devam edeceksin.
Evet, hop. Aa, hey, hey, tamam, dur, dur, dur,
Tamam,
Buraya gel seni lanet olası.
sakin ol. Tamam, tamam.
hadi.
Dur, izin ver de sustalımı çıkarayım. Ha, izin ver lütfen.
Tamam, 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 sakin ol dostum. Hem meme emmek kötü bir şey değil de.
Oo, hadi gidelim.
Fahişe şimdi kim fahişe?
Evet.
Bunun için kendimi tokatlamam gerek.
Ah. Pezevenkler zaman zaman böyle şeyler yaşamak zorunda kalırlar patron.